Selamünaleyküm, yeni bir videodan da herkese merhaba. Bugün 2025 Agro Expo İzmir Tarım ve Hayvancılık Fuarı'ndayız. Bugün Same Deutz-Fahr'ın standındayız. En başta Explorer 115, burada 75, 65 diye küçülerek modelleri devam ediyor. Kolay gelsin. Bunlar artık hep yeni seriler Euro 5 olarak çıkıyor. Avrupa standartlarına uygun. Emisyon seviyeleri düşük. Burada D30'un, karşıdaki Same'nin eşdeğer modelleri var. Kompakt traktörleri var burada. Burada Same'nin bağ bahçeler için Natural 80 modeli var. Fruit Toto. 3 yıl 0 faiz, 5 yıla varan vadeyle satın alabiliyorsunuz. Gene bunlar da Euro 5. Burada da Fruit Toto 80 Klasik var. Yine bu da bahçe motoru. Burada bahçesinin en büyüğü Fruit Toto 105 modeli var. 105 beygir. Bunda da aynı satın alma imkanı mevcut. Burada da bağ traktörü Defuno 50 var. Gördüğünüz gibi diğer bahçe traktörlerine göre daha dar. Burada yine D30'un bahçe modeli var. 9340 TTV var burada. Fuarın ikinci günü dün Coşan Traktör bunu satın almış fuardan.
Ve 9093 40 TTV, 8280 TTV, bu siyah seriler TTV Warrior'lar. Burada yine 60-165 TTV var. Yine 6135C Warrior var, siyah serisi. Yine Euro 5'ler, D30'un 50-65'leri, 50-75 baş tarla traktörleri var. D30'un standı böyle. Same ile birlikte. Evet, başka videolarda görüşmek üzere. Fuar videoları kanalda olmaya devam edecek. Same Deutz-Fahr'ın standı bu şekilde.